Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Terazi Burcu ile ilgili bu hafta hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek başlayalım. İlk kartımız Tılsım Şövalyesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an yaptığımız işlerden pek memnun değiliz. Değiştirmek istiyoruz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor. Gelecekteki ilgili planlarımıza biraz ara vermemiz, şu anki işlerimizle daha iyi yoğunlaşmamız gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Gelecekteki planladığınız işlerin arkadaşlar altyapısını oluşturun ki zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın bizim için. Özellikle parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa hiç merak etmeyin, ayağınıza kadar gelecektir. Bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. Aşk hayatınızda da partneriniz size çok güzel bir sürpriz yapacak. Bir hediye veya da bir jestle karşı karşıyasınız ya da bir evlenme teklifi ile karşı karşıya kalabilirsiniz diyor Tılsım Şövalyesi bize. Değnek Kraliçesi. Düşmanlarımız var. Etkili ama küçük düşmanlarımız. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum arkadaşlar. Ama mücadelelerimizin karşılığını sonuna kadar alacağımızdan emin olabilirsiniz ki zirveye ulaşmaya tek bir adım kaldı diyebilirim. Manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değiliz. Bu tutumumuzu çok iyi dengeleyelim. Çünkü e, hayattan e, zevk aldığımız olaylara enerjimize vermemiz gerektiğini de söylüyor Değnek Kraliçesi bize. Kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermemiz gerektiğini söylüyor ve imkansız görünen her şeyi başaracak potansiyele, güce sahip olduğumuzun da altını çizebiliyorum diye e, Değnek Kraliçesi çıktığı için.
Ve değnek ası, güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek, e, morali en yüksek karttır. E, bu yüzden arkadaşlar enerjimizin <clears throat> ve moralimizin çok iyi olacağı bir döneme gireceğiz. E, ve yaşamımızda gerçekleşmesini istediğimiz olaylar için ilk adımlarımızı atacağız. <clears throat> E, hedeflerimizi belirlemek için yeteneklerimizi göstermemiz gerektiğini, fırsatların, e, fırsatlardan yararlanmak için de yeteneklerimizi sonuna kadar kullanmamız gerektiğini söylüyor. E, bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Çünkü hayatımızda canlılık ve yoğunluğun başlayacağı ilk adımları atacağız bu e, fırsatlar sayesinde. Zaferi ve başarıyı sonuna kadar yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bir ailenizde de sorunlar varsa barışmalar olacaktır. <clears throat> Her türlü sorunlarınızla mücadelenizi kazanacaksınız arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Kupa üçlüsü, gördüğünüz gibi üç tane kadın arkadaşımız bir kutlama yapıyor ve etrafımız meyve dolu, bereketimizin gerçekten artacağını söyleyebilirim. Mutlu sonuçlara kavuşacağız, e, mutlu haberler alacağız, e, istediğimiz bir ilişkiyi, özlediğimiz bir ilişkiyi kuracağız ya da bulacağız. Bunu söylüyor kupa üçlüsü bize ama daha güzeli çok güzel bir haber alacağız. Bu öyle bir haber ki pozitiflerimizi arttıracak. Aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlayacağımız bir haber olacak arkadaşlar. Evlilik olabilir, iş fırsatı olabilir, ne olursa olsun e, yaşamımızda gerçekleştirmedi, gerçekleştirmek istediğimiz olayların müjdeleneceğini de söylüyor kupa üçlüsü çıktığı için. Çünkü bunu kutlayabiliriz, her şeyden önemlisi. E, gerçekten çok sevindim. E, hep de böyle olur çünkü bayram sevinci coşkusuyla kutlanacak bir haber olacak. Yani çok güzel müjdeler, haberler alacağız arkadaşlar. Özellikle evlilik teklifi ile ilgili beklediğiniz haberler varsa e, bu olacaktır. Bunu da söyleyeyim size. <clears throat> Eğer partneriniz yoksa da sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek girmeniz gereken e, kalabalık ortamlar varsa girin. Çünkü partnerinizle orada tanışacaksınız. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldim. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. <clears throat> Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kupa onlusu, hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun da nedeninin üzerimizdeki baskı ve hırs olduğunu söylüyor kartımız bize. Beklediğiniz haber evlilik haberi ise arkadaşlar mutlu bir yuvanız olacak. Boşanmayacağınız, hani ilerisi için çok güzel e, yaşantınız olacağı bir aile olacak. Çoluk çocuğa karışacağınız, hani beraber yaşlanacağınız bir evlilik olacak arkadaşlar. Bu bunun müjdesini verebilirim size. Aile içinde sorunlarınız varsa da partneriniz tarafından atılacak adımlarla da bu sorunlar çözülecektir. İş hayatınızda da beklediğiniz haberler gelecek. Hatta gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok iyi fırsatlar verilecek arkadaşlar. İş hayatınızda bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor bize kartımız. Aile içinde sorunlar varsa çözülecek, mutsuzluklar varsa bitecek, hastalıklar varsa iyileşecek. Hatta eski bir aile dostunuzla da yüzleşebilirsiniz arkadaşlar. Her şey bizim için iyiye gidecek. Olumsuzluğun biteceği, olumlu dönemin başlayacağı olacak. Özellikle aile içinde maddi sorunlar varsa bunlar da bitecek. Gerçekten çok sevindim sizin için. Partneri olmayan arkadaşlar da şunu da söyleyeyim. Partneriniz e, biraz maddi durumu iyi olan bir arkadaş olacak ve e, gerçekten yakın zamanda da tanışacaksınız. Ailelere kadar gidecek bu olaylar. Evet, gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. İki kraliçe üst üste geldi. Biri mücadele, biri de tılsım. E, tılsımlar parayı temsil ediyor. Hem mücadelemizde hem para konusunda zirveye tek bir adımımız kaldı. İkisini de aşacağız arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Tılsım Kraliçesi de hani bolluğun, bereketin içinde olacağımız bir dönemin haberini veriyor bize. Bu dönemin meyvesini yiyebilmek için daha girişken ve daha olgun bir e, yaşam e, tarzı, biçimi sergilememiz gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda tüm girişim kapılarımızın, yani üretkenliğimizin özellikle para konusunda arttığı, girişimlerimizin sonuna kadar kazanacağı, kazanılacağı bir dönem olacağını söylüyor. Ne olursa olsun ne istediğimizi çok iyi bilmeliyiz ve e, aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da, para konusunda da zirveye ulaşacağımızın altını çiziyor. Vallahi çok sevindim ya. Gerçekten çok sevindim. Çok güzel gidiyoruz. İnşallah hep böyle gider. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Dünya kartı, dünya kartı benim favori kartım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, gerçekten ee, yani şu kartların arasında en iyi kart güneş kartıdır. Ama benim favori kartım dünya kartıdır. Sizin de favori kartınız hangisi ise yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor kartımız bize. Karttaki e, dört tabiatın simgesi, dört figürümüz de e, sahip olduğumuz güce, amacım, amacımıza ulaşmak, e, amacımıza ulaşmak için hissettiğimiz e, inancımızın her şeye sahip olduğumuzu söylüyor kısacası arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim size, buradaki dört figür dört büyük meleğin temsilcisidir. Size bir çembere almışlar. E, istediğiniz her şey gerçekleşecek. Elimizde de iki tane asamız var. Gerçekten şunu söyleyebilirim. Büyük arkana kartlarının son kartıdır. yirmi bir numaralı kartıdır ve mutluluk kartıdır. Mutlu son kartıdır. Ama başarı istiyorsanız sizin tarafınızdan da atılması gereken adımların atılması e, zorunlu. Bu yüzden ki e, yaşantımızda gerçekleşmesini istediğimiz olaylar için adımlarımızı atacağız. Adım atmaktan korkmayın arkadaşlar. Maddi manevi zirveye tek birimiz adımımız kaldı. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da önümüze engeller çıkacak, maceralar çıkacak, aşılması gereken bunları da aşacağız. Bizim için sorun olmayacak. Yakın zamanda çok güzel haberler, müjdeler alacağız ki beklediğimiz haberlerin olumlu olarak karşımıza çıkacağını da söylüyor. Aynı zamanda fırsat kapılarımızdan sonuna kadar yararlanmamız gerektiğini de unutmayın. E, aşk hayatınızda da büyük engeller ortadan kalkacak ve bundan sonra sizin için her şey daha açık ve net olacak. Ee, bazılarımız için evlilik, bazılarımız için nişan ya da ileriye dair kararlar alacağının altını çiziyor bize dünya kartımız. Ee, son kartımız olduğu için e, arkana kartlarının mutlu son kartıdır. Şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Para konusunda da arkadaşlar, maddi konularda da e, nasıl diyeyim, güzel bir haber alacağız. Bu haber sonrası çok güzel bir kutlama yapacağız hatta. E, iş teklifi alabilirsiniz. E, maddi sorunlarınızın aşacak ve istediğinizi elde edeceksiniz. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Yani maddi sıkıntılarınızın da tamamen bittiğini söyleyebilirim ki zaten bolluğun ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Kariyerinizde de büyük engelleri ortadan aşacaksınız. Mutlu sona ulaşacaksınız. Ama bir duraklama dönemine gireceğiz arkadaşlar iş hayatımızda da. Bu duraklama döneminden sonra her şey daha e, rahatlamaya girecek. Huzurlu tekrar bulacağız iş hayatımızda da. Bizi bazılarımız için terfi olabilir, bazılarımız için mezuniyet ödülü olabilir. Yani sahip olduğunuz müjdeler, beklediğiniz müjdeler hayatınızda olacaktır. Yeter ki e, yani yaşantınızda gerçekleştirmek istediğiniz olaylar için ilk adımınızı atın. Dört büyük melekle beraber hepsinin üzerinden kolaylıkla geleceğiz. <sighs> Gerçekten benim favori kartım.
Kılıç beşlisi. Şunu söyleyeyim öncelikle, e, çevrenizdeki insanlarla eğer çalışmıyorsanız çevrenizdeki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz ama çalışıyorsanız, ki özellikle çalışan arkadaşlara söylüyorum bunu, iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bunlar sizin e, başarınızı istemeyen, sizi kıskanan, kötülüğünüzü isteyen insanlar ki size çok güzel fırsat verecek iş hayatınızda. Bunu çekemeyen insanlar sizin başarısız olmanız için elinden gelen her şeyi yapacaktır arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizdeki insanlara, özellikle iş hayatınızdaki insanlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa umulmadık zararlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ee, şunu söyleyeyim, iş hayatınızda atılması gereken adımlar neyse bunları sonuna kadar atın ve atmaktan da korkmayın. Unutmayın, bolluğun, bereketin içinde olacağımız bir dönem olacak. Bu yüzden bu olgu, daha e, olgun tavırlar, daha girişken olmamız gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Ama dediğim gibi çevremizde özellikle çalışıyorsak çalıştığımız insanlarla büyük bir tartışmaya gireceğiz ki bunlar bizim mutluluğumuzu, huzurumuzu kıskanan insanlar. Sakın ola ki bu insanlara yüz vermeyin, e, güçsüz olduğunuzu göstermeyin. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falıyla size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.